Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime iki yüz yetmiş altı metrekare olan bir arsamıza getirdim. Burası e, Gönen, hemen Gönen'in merkezinde, Gönen'in hemen çıkışında e, imarlı, yüzde kırk iki kat imarlı bir yerimiz. Ve bu şekilde bakın içinde e, yola cepheli. Şuradan da bakalım. Hemen arsamız burası. Evlerin dibine kadar giden bir yerimiz. iki yüz yetmiş altı metrekare. Neredeyiz? Gönen'in hemen e, çıkışında çıkışında Tırnova Mahallesi'ndeyiz. Tırnova Mahallesi'nin hemen e, bu şekilde bu tarafta da gördüğünüz gibi tarlalar mevcut. Bu taraf imarlı bölümümüz. İki katlı yapabilirsiniz. Üçüncü kat çekme kat tarzında da olabilir. Yerimiz bakın hemen iç tarafına da girersek şuradan, şurada da hemen üst katta ufak bir e, odası mevcut. Bir yapı yapılmış, küçük bir yapı. Elektrik, su çekebilirsiniz buraya. Şuradan yavaş yavaş girelim. Arsamızda görmüş olacağız. Ve şuradan da yukarı doğru çıkalım. Bakın hemen arsamız burası. Arsamız hemen burası. Gördüğünüz gibi hemen burada da ufak bir tane e, oda yapılmış. Bu şekilde de arsamızın üstten görünüşü. Evlerin hemen dibindeyiz. Hafif üçgen tarzında gelen bir yerimiz. Hemen bunun yan tarafında bakın. Çitleri göreceksiniz. Hemen buradan bu şekilde çitlerle çevrili. İleri kadar giden bir arsamız. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.